Herkese merhaba. Şu an görüldüğü üzere anubiasları akvaryumdan çıkarttık. Bir gün ben bu şekilde bir muhafaza ettim. Çünkü kökleri çürümeye başlamıştı anubiasların. Kumdan veya amonyaktan, fazla amonyaktan da olabilir. Şimdi biz bunları rizom bölgelerinden hem kesip çoğaltacağız, hem de çürümüş yaprakları bitkiden ayıracağız. Bitkinin tamamına zarar vermemesi için. Şimdi bu düzeneyi de anlatayım ben size. Bu normal bildiğiniz naylon poşet. Bunu neden örtüyorum? Bu su kaybını önlüyor, artı nemli bir ortam elde etmenize olanak veriyor. Eğer bunu böyle açık bekletirseniz yapraklar kuruyup bitkinin ölümüne kadar gidecektir. Şimdi ben şöyle bir açayım. Şu gördüğünüz alttaki normal elyaf. Elyafla kapadım üstünü tamamen. Bitkinin çürüyen kısımlarını görüyorsunuz. Bunları keseceğiz şimdi. Bu şekilde bu şeyin altında da su var. Su mevcut yani. Bitkinin kökünü bu elyafa sarıp iyice kapatıyorum. Ve normal bildiğimiz çeşme suyu, ama tabii çok soğuk olmamasına dikkat ediyoruz. Bu şekilde suluyoruz ve bu şekilde de kapatıyoruz. Bu da dediğim gibi buharlaşmayı önlüyor. Ayrıca bitkilerin olduğu ortamın sürekli nemli kalmasını sağlıyor. Yani böyle günlerce, haftalarca bekletebilirsiniz. Bu şekilde anubiası üretenler de var. Az ışık, bol nemli ortam. Anubias'ın en sevdiği ortam zaten. Yani illa suyun içinde büyütmenize, beslemenize gerek yok bu bitkileri. Biz şimdi bitkileri yavaş yavaş hem budayalım hem de şu rizom bölgesinden, burada gördüğünüz gibi bir kökte bir sürü yaprak var. Şu rizom bölgesi dediğimiz yerden, şu ortadan kesip bitkimizi bir nevi çoğaltmış olacağız. Şimdi işlemimize başlayalım bu şekilde.